Sevgili arkadaşlar merhaba. Y K S maratonunun ikincisi olan A Y T'ye yarın giriyor olacaksınız. T Y T sınavına girdiniz, günahınızla, sevabınızla, eksiklerinizle, yanlışlarınızla, yaptıklarınızla, yapamadıklarınızla T Y T bitti. Artık T Y T için şu anda çok yapacak bir şey yok. T Y T ile ilgili polemiklere, tartışmalara girmeden yarın gireceğiniz olan A Y T sınavının T Y T'nin en az iki buçuk katı seviyede daha etkili, daha güçlü bir puana sahip olduğunu bilmeni istiyorum. Bütün T Y T'yi doğru yaparsan, yani yüz yirmi net T Y T yaparsan alacağın toplam puan yüz kırk puan iken A Y T'de seksen soruyu yaptığında alacağın puanın toplamı üç yüz altmış puan. İkisinin toplamı beş yüz puan ederken bu noktada A Y T sınavının T Y T sınavının üç katı güçlükte daha çok puan getirdiğini bilmeni istiyorum. Artık A Y T'ye odaklanma ve yeniden kendi P I M kodlarına dönerek gerçek bilgini senin de artık girip A Y T'de tamamlayarak çıkmanın zamanı gelmiştir. Yıllardır çalıştın ve özellikle son bir yılda A Y T ile ilgili onlarca deneme soru çözdün. Onlarca soruyu yanlış yaptın, hepsini düzelttin. İşte yarın en düzgün sınavını vermek ve son mukaveleni almak anlamında girdiğin A Y T sınavında özellikle şu andan başlayarak önüne bir A dört kağıdı al ve A Y T stratejini T Y T'de yaşayacağın hataları yaşamamak için net bir şekilde belirle. Nasıl başlayacaksın, hangi hızla gideceksin, zor sorulara nasıl yaklaşacaksın? Turlama ve vurkaçı A Y T içerisinde seksen soruda nasıl yapacaksın? Nasıl derin bakış, algı ve idrak tekniğini A Y T sınavında kullanarak doğru yanıtı bulup sorunun ardındaki o istenen gerçeklikle verilenlerle istenenlerin kıyaslanmasını nasıl organize edeceksin? Bunu çok iyi anlaman ve çok iyi yapman gerekiyor. Geçen yıllarda özellikle yetmiş bin T Y T sıralaması yapıp da testlerden birinde full'a yakın net yapan öğrencilerimden birkaç tanesi birer sıfırını silme tekniğiyle yedi binlere, beş binlere kadar çeken öğrencim oldu. En ilginç öğrenci gruplarımdan bir tanesi de yüz seksen iki bin olan sözel sıralamasını testlerden birini full'a yakın yaparak yirmi bin civarına çekince çok muazzam bir sonuçla karşılaştığını kendisi de sınavdan sonra anladığında ben bu kadar zamanı T Y T'ye boşuna harcamışım. Keşke en baştan A Y T'yi ciddi anlamda bitirip öyle T Y T'ye geçseydim dedi o güzel öğrencim. Sizler de A Y T son maratonunda istediğiniz sonuca ulaşmak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka elinizden gelenin en iyisini, sınavda dün anlatmaya çalıştığım formasyonda sağlam bir psikoloji, sağlam bir idrak, sağlam bir algıyla girdiğinizde bilin ki gönlünüzdeki aslana sizler de kavuşuyor olacaksınız. Demem şu ki eğer siz A Y T'de istenilen sonucu almak istiyorsanız sınav sabahı kalktığınızda daha önce de yapmış olduğumuz gibi kahvaltıdan önce ya da sonra Yaklaşık olarak A Y T sınavının yüzde onluk baremini karşılayan dört matematik sorusuyla birlikte dört tane hangi alanda giriyorsan o alanla ilgili soru dağılımlarına uygun olarak yüzde onluk limitlerini sınav sabahı da çözmen yararına olacaktır. Burada çözmeye çalıştığın o soruların yanıtlarına bakmak zorunda değilsin ve asla da bakma. Çok da bakmak istiyorsan sınav sonrasında bakabilirsin. Bu bir antrenman ve zihin egzersizi gibi düşün. Nasıl yüzme alanında ya da maraton alanında önce ısınıyorsan, sınav ısınmanı evde yaparak sınava girdiğinde bakar körlük modunu kırıp A Y T'de gerçekten derin bakış tekniğiyle, turlama ve vurkaç tekniklerini de düzgün bir şekilde kullanarak hiçbir soruyla inatlaşmadan ve soruyla cebelleşmeden çözebiliyorsan üç dakika içerisinde o soruya bütün enerjini harcayarak bu temelde üç sorudan fazla zaman süren soruları direkt bırakmanı istiyorum. seksen sorunun bütününe bakarak karar vermek çok daha sağlıklı olacaktır. Burada bir tur ya da iki tur, bazı arkadaşlarımız üç tur yapmak durumunda kalıyor. Çözemediğin her soru, çözülmeyen yeni bir soru olarak değil, yeni kırk birinci soru, yeni kırk ikinci soru olarak tertemiz bırakılmalı ve üzerine uygun işaretler konulmalı. Yorulduğunda bazen dinlenmek anlamında daha önce de anlatmaya çalıştığım üç derin nefes tekniğini alarak şu şekilde avuç içlerini ısıtıp gözlerine ve göz kapaklarının üstünde şöylesi bir hareketle ve dönem dönem şu şekildeki bir hareketle üçüncü gözünle şu sokaklardaki hareketi olarak meditatif anlamda o bölgedeki olan çakraları ve akupunktur noktalarını açarak zihnini maksimum seviyede kullanma kapasitesine sen de sahip olabilirsin. Şunu bilmeni istiyorum. A Y T biraz daha derin bilginin verildiği, ardılların çok iyi değerlendirilmesi gerektiği, her ardılın kendi başına bir güçlü çeldirici olma ihtimalinin yüksek olduğu, özellikle olumsuz soru kökü noktasında sorulan sorulara daha dikkatli bakman ve sınav çıktığında ya ben bunu yapabildim dememen için sınavda onu doğru yapmanı istiyorum. Artık son duraktasın ve son duraktayken yapman gereken maksimum performansında T Y T'ye hiç takılmadan, T Y T ile ilgili hiçbir polemiğe girmeden, sınavın sadece ve sadece A Y T olduğunu varsayarsan bile A Y T'de alman gereken maksimum doğruyu yaptığında sınavı yeniden kazanıyorsun. Şunu düşün, hiç T Y T'nin yok, sıfır olsun. üç yüz altmış puan seni bekliyor. üç yüz altmış puanı zaten aldığında Türkiye'deki sıralaman ortalama olarak orta öğretim başarının da elli altmış aralığında olduğunu varsayacak olursan dört yüz puana yaklaşıyorsun. dört yüz puan sıralaması da yirmi binle otuz bin aralığında bir yeri işgal edecektir. Bu temelde elbette ki T Y T'den bir şeyler yaptın. Günahınla sevabınla zaten ona çok yapacak bir şey yok. Oraya odaklanmayarak, orada fixlenmeyerek, orada demoralize anlamında sınavı A Y T'ye taşımayarak yaparsan A Y T sınavın senin gerçek bilginin gerçekten olduğu Bilenlerin yaptığı, bilemeyenlerin kalem oynattığı bir sınavla karşı karşıya kalacak olacaksın. Ancak bütün sorular gerçekten çok zor değil. Yine basitten karmaşa, somuttan soyuta, kolay her zaman başta, zoru sonda bırakacak bir dizaynla çözersen soruların kolay, çok kolay, normal, zor ve çok zor dizaynıyla yüzde elli anlamında Ö S Y M'nin bu şekilde sorduğunu bilerek herkesin çan eğrisi noktasında bir sıralaması olacaktır. Sen kendi sıralamanı şu anda atacağın son adımlarla netleştirirsen, sınavda da sağlam bir psikolojini dimdik Galata Kulesi gibi durursan ve o motivasyonunu sınav sonuna kadar kendini dağıtmadan, demoralize etmeden, zehirlemeden tamamlarsan A Y T de muazzam bir şekilde iyi geçecek. T Y T ne olursa olsun şunu net bilmeni istiyorum. Bu sınav sadece ve sadece A Y T yaparak kazanılır. T Y T'de Türkiye birincisi olsam bile A Y T'yi yapamadığında bil ki o sınav kaybedilen bir sınav grubuna girecek. A Y T tamamlandığında T Y T ne olursa olsun sen gönlündeki hedeflere ulaşmaya başlıyor olacaksın. Evet, o valizlerin dolmasına az kaldı. Yarından itibaren valizlere hangi eşyaları koyacağın hazırlığıyla ve frekansını kazandığında beş duyunu nasıl görüyor, işitiyor, dokunuyor ve hissediyorsan kazanmış gibi bir psikolojiyle sınava girmen senin yararına olacaktır. Eğer sen yüz frekansında sınava girersen yüz frekanslık bir sonuç elde edeceksin. Ama on frekansında sınava girdiğinde, on frekanslık bir duyguyla, bir psikolojiyle sınava girdiğinde elde edeceğin maksimum başarı yirmi frekansında bir başarılı olacaktır. Demem şu ki eğer tırsarsan, eğer korkarsan, eğer kendini zehirlersen bildiklerini de yapamayacak bir alanla karşılaşacaksın. Bundan dolayı dimdik duran ve Galata Kulesi gibi dimdik olan sen, aklına ne gelirse gelsin, iptal, iptal, iptal yerine tam tersi olan düşünceyi ve duyguyu yüreğine de hükmedecek bir bilinçle ben bu sınavı kazanmayı hak ediyorum. Bunun için neler mümkün frekansıyla beynini dönem dönem güncellersen ve daha önce anlatmaya çalıştım, çözemediğin her soruda turbo motor sistemini zihnin o loblarına ters lobta olan burun deliklerimizle güncellediğinde sen çözülemeyecek hiçbir sorun olmadığını fark edebilirsin. Matematikte yirmi yedinci matematik sorusu çok zor geldi ve ben o an onu çözemiyorsam matematik sorusu sol lobta yer alan bir soru. Sol burun deliğimi kapatıyorum ve turbo nefes tekniğini sağ burun deliğimden sola gidecek şekilde vermeye başlıyorum. üç derin nefesle deyip sınava hem bu nefes tekniğiyle hem de çözmeye devam edersen sol alan maksimum oksijenle Dolduğunda sorunun ardındaki o berrak görü, duru görüyü sen de görmeye başladığında soru çözülmeye başlayacak. Aynı şekilde T M C'sin ya da T S C'sin, hiç fark etmiyor. Sağ lobtaki bir soru var ve onu çözmen gerekiyor. Onu çözebilmenin yolu o an tıkandıysan, soru zor geldiyse, gerçekten daha önce benzerlerini çözdün ama sınavda sonucuna ulaşamıyorsan bu zamanda yapman gereken sağ burun deliğini kapatmak, soldan gidecek olan o oksijen de sağ alana turbo motor görevi görerek üç derin nefesle videoda zaman gitmesin diye ben çok seri yapıyorum. Sen bunu çok derin böyle tadını çıkartarak sağ zihin lobunu aktive edecek turbo motorla desteklediğinde bil ki sağ lobun o an sorun ardındaki o berrak duru dediğimiz alanı görmeye başlayacak ve sen de kendi hedeflerine yakın olması gereken sonuçlarla karşı karşıya kalacaksın. Evet, o valizlerin dolmasına az kaldı. Şimdi artık konuşma zamanı değil, artık eylem zamanı. Gir ve parçala, gir ve yap, gir ve tamamla, gir, hak ettin o mukaveleyi oradan söke söke al. Sen bunu hak ettin, sen kazandın, sen bu sene o valizleri doldurarak Galata Kulesi gibi dimdik sınavdan çıkacak ve bunu başarmanın hazı ve gücüyle onu içine çek. Okuduğun okulun koridorlarında gezdiğini, arkadaşlarına yaptığın sohbetleri, ailenin ve etrafındaki seni sevenlerin sınav sonrasındaki seni kutlamalarını şimdiden hisset ve duy. Git tamamla, git yap, git ötelemeden şimdi hemen tamamla. A Y T'en gönlünce olsun, o valizler doluyor. Az kaldı. Sabret, tamamla ve çık. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. Hak ettiğini al ve çık. Hak ettiğini al ve çık. Hak ettiğini tamamla ve çık. Gün bugündür. Şimdi başlıyoruz.